Zeytinburnu Belediyesi olarak burada bir kalıcı mutfak kuruyoruz. Kaymakamlığın alt tarafında.
Ay Allah razı olsun. Yemek çok önemli. Çocuklar için özellikle.
Kalıcı, evet.
Test kitabımız yok yani.
Test kitabı.
Test kitabı.
Onu yazacağız.
5. sınıf, 6. sınıf.
Onu yazacağız.
Başkanım buraya geleceğim.
En büyük sıkıntımız tuvaletle banyo yani. Şundan yap.
Stadyumun oradaki tuvalet ve banyo konteyneri için düşündüğüm bir yer var mıydı? Epey bir çadırın olduğu yere geldik. Burada tuvalet ihtiyacı var. Bunu buraya kurmamız lazım. Olduğu gibi buraya taşıman lazım. Buraya tuvalet kurulamamış. Buraya taşıyalım. Ben yeri tarif etmesi için şeyi telefonla alıp sana göndereceğim. Yarın kuralım Allah izin verirse. Çocuklar var burada, güzelim çocuklar. Hijyen büyük problem oluyor var.